Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Evet, geldik benim güzellerime, yakışıklılarıma. Girdiği her ortamda kendini güzelliğiyle, yakışıklılığıyla belli eden aslan burçlarıma. Evet arkadaşlar, bugün aslan burçlarına genel bir bakım yapmak istiyorum. Bu genel bakımım geçmiş, şu anki durumunuz ve gelecekte neler yaşayacağınız olacak. Yani genel bir bakım yapacağım benim bir tanelerime. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden genel yorumuma geçmek istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben bugün fincanınızı turuncu renk seçmek istedim. Neden diye sorarsanız da tüm sorunlarınızdan kurtulun diye arkadaşlar. Sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa eğer Aslan Burcu arkadaşlarım, bu sorunlardan, sıkıntılardan bir an önce kurtulun diye sizlere turuncu fincanımızı seçtim. Hadi bakalım, Aslan Burcu abonelerimi niyet aldım ve başlıyorum. İnşallah çok çok güzel şeyler çıkar Aslan Burcu arkadaşlarıma diyerek başlıyorum. Hadi bakalım. Çok kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler de çıkar sizler için. Evet, fincanımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Aslan Burcu arkadaşlarım, zorlukların ardından güzel gelişmeler yaşayacağınız bir geleceğe doğru gidiyorsunuz. Bakın, iç tertemiz. İç taraf çok temiz çıkmış. Bu beni mutlu etti. Ama nedense bakın, gördünüz mü? Fazlasıyla 1,5 yıldır çektiğiniz sorunlar, çektiğiniz dertler gözüküyor arkadaşlar. Şöyle çekelim telefonumuzu. Şuraya bir bakıp öyle anlatmak istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, sizin geçmişiniz 1,5 yıldır geçmişinizde zorlanmalar olmuş. Yani 1,5 yıldır cehennem hayatı yaşamışsınız sanki. Yani çıkamadığınız o kadar zor durumlar olmuş ki işin içinden bir türlü çıkamamışsınız. Yani tıkanmalar, zorluklar, zihinsel yorgunluklar, bedensel yorgunluklar fazlasıyla hayatınızda olmuş. Yani fazlasıyla yorulduğunuz gözüküyor. En çok neyden yoruldum ben diye sorarsanız da evlilik konularından ve sosyal çevre konularından fazlasıyla yorulduğunuz gözüküyor.
Evlilik konusunda boşanmalar olmuş. Evlilik konusunda boşanma davaları sürüyor. Evlilik konusunda anlaşamama, kendini ifade edememe, gerilimler, tartışmalar, kavgalar, yani fazlasıyla bir zorlanmalar yaşanmış. Çocuklar bile bundan etkilenmiş olabilir. Yani çünkü evlilik hayatınızda gerçekten bir karmaşa söz konusu. Yani bu evliliğinizde dışarıdaki insanlar, çocuklarınız bir kenara, dışarıdaki insanlar bile rahatsız olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü Aslan Burcu arkadaşlarımın evlilik hayatı fazlasıyla yormuş. Çünkü burada dışarıdan müdahaleler de var. Hani aileleriniz belki evliliğinize karışmış olabilir. Dışarıdan, sosyal çevreden müdahaleler olmuş olabilir. Yani birbirinizi anlayamama durumları, gerginlikler, gerilimler, tartışmalar, kavgalar, yani çok sıkıntılı bir evlilik gözüküyor. Yani boşanmalar olmuş mu? Olmuş. Boşanma davası süren arkadaşlar hala var. İki türlü çıkmış. Boşanma davası olanlar, bir de boşananlar olmuş. Evlilik hayatında gerginlikler yaşamışsınız. Bunlar sizi fazlasıyla yormuş. Yani evlilik hayatı bir cehennem gibi çıkmış arkadaşlar. Sizlerin adına gerçekten üzüldüm öyle bir durum varsa. Ve sosyal çevrede ise, sosyal çevrede insanlar nedense çekememişler sizlere. Fazlasıyla dedikodu yapmışlar. O kadar çok kıskançlıklar olmuş ki sizlere karşı. Yani sizlere kıskanmışlar, çekememişler. Yani sürekli sizinle uğraşmışlar. Yani sizler ne kadar kaçmak isteseniz de o insanlardan, o insanlar sanki üstünüze üstünüze gelmişler. Bundan ne olmuş? Aslan Burcu arkadaşlarım uzun bir süredir kendilerini artık bıktıkları için insanlardan bir inzivaya çekmişler belli bir süre. Zaman zaman da bunu yapmışlar. Yani bir inziva durumlarını sürekli yaşamışlar. Yani nasıl olmuş bu? Artık insanlardan kaçmak istediklerini kendini bir inzivaya çekip mutsuz oldukları zaman bir köşeye çekilip kendini dinlemeye çalışmışlar. Düşünmüşler. Bu düşünceler çok ağır gelmiş onlara. Çok yorulmuşlar. Bitkin düşmüşler. Ya neden böyle oluyor? Yani ben hiç mutlu olamayacak mıyım? Yani niye böyle şeyler oluyor? Niye insanlar üstüme geliyor? Yani bir inzivayı çekmişsiniz kendinizi, düşüncelere kapılmışsınız. Yani hep kendinizi negatif düşüncelerle boğmuşsunuz resmen arkadaşlar. Yani o kadar yorulmuşsunuz ki. Bu inziva durumunda bile çok yorulmuşsunuz. Geriye çekilip insanları izlemişsiniz. Yani kendinizle ilgili yorulduğunuz şeyler var.
Yani sanki güzel bir yaşam istiyorsunuz artık. Çünkü geçmişte fazlasıyla bunalmışlıklarınız var. Para konularında sanki böyle istedikleriniz olmamış gibi. Yani bir şey istemişsiniz ama alamamışsınız gibi. Yani burada evlilik konuları, sosyal çevre konuları yormuş. Maddi konularda da hani para konuları biraz yormuş sizi. Orada da bir yorgunluklarınız var. Sanki para konularında böyle tam istediğiniz bir hayatı yaşayamamış gibisiniz. Yani bir şeyler istiyorsunuz ama alamamışsınız. Onların da bir sıkıntısı olmuş sizlerde. Burada gördüğüm aşk konularında hep bir böyle savaş hali. Yani aşk konularında sanki şöyle bir şeyler söz konusu. Aşk konularında bir türlü düzen tutturamamışsınız. Yani seviyorsunuz ama mutlu olamıyorsunuz. Yani karşıdakini seviyor musunuz, nefret mi ediyorsunuz belli değil. Yani burada aşk ve nefret arasında kalınmış bir aşk ilişkisi var. Burasını çözemedim arkadaşlar. Çünkü birisini çok seviyorsunuz, aynı eşdeğerde nefret ediyorsunuz. Birini çok seviyorsunuz. Yani o insandan ayrısınız ama nedense böyle kopamama söz konusu sizlerde. Aşk konusunda bu şekilde gözüküyor. Yani aşk konusunda da böyle içinize attığınız şeyler var. Aşk konusunda mutlu olmak istiyorsunuz. Yeni bir hayat istiyorsunuz. Sanki böyle evlilik konusunda yeni bir hayat istiyorsunuz gibi çıkmış. Yani ya eşinizle bir şeyleri düzeltmek istiyorsunuz ya da gerçekten boşanalım, bitsin artık. Boşanmış arkadaşlarımıza baktığımda da orada da sanki yeni hayatı geçememişsiniz gibi duruyor. Yani bir türlü dikiş tutturamıyorsunuz. Yani bir türlü düzen oturtturamıyorsunuz. Bir türlü yani evlilik, aşk konularında <clears throat> kendinizi insanlara anlatamıyorsunuz. Sonrasında bakın şu anki durumunuza baktığımda yani bir tükenmişlik söz konusu. Yani istiyorsunuz ki artık şu günler bir bitsin. Ben artık bir kafamı toplayayım, bir ortaya çıkayım. Artık ben buradayım, ben varım, ben de bu hayatta yaşamak istiyorum der gibisiniz. Yani istiyorsunuz ki artık ben süsleneyim, püsleneyim, kendimi toplayayım, dışarıya çıkayım, Yani eski halime bir döneyim istiyorsunuz. Zaten aslan burçları bastığı yeri titretir güzelliğiyle, yakışıklılığıyla. Bakın burada da bunu yaşayacaksınız. Çünkü artık burada şu anki durumunuzda ne kadar böyle gene bir karamsar durum söz konusu olsa da, ne kadar net karar alamıyor olsanız bile sizin bir kafanızın bir tarafında şu var. Ben artık kendime bakacağım. Ben kendime daha çok bakacağım. Ve dış görünüşümde değişiklikler yapacağım. İçimde değişiklikler yapacağım. Yani iç olarak ben artık kafamı değiştireceğim. Dış olarak ben artık dış görünüşümü değiştireceğim. Ben artık bir sahneye çıkacağım. Yani sahne derken dışarıya çıkacağım. Ben artık kendimi aşacağım. Benim aşamadığım sorunlar var, sıkıntılar var. Bunları artık aşmalıyım. Bu hayatta ben de varım. Bu hayatta ben de yaşamak istiyorum. Herkes nasıl yaşıyorsa ben de yaşamak istiyorum. Benim de artık hak ettiğim şeyler var. Ben artık en güzel şeyleri hak ediyorum diyorsunuz. Çünkü o kadar çok böyle üzerinizde kara bulutlar gezmiş ki bu kara bulutlardan artık kurtulmak istiyorsunuz. Bu kara bulutlar dağılsın, artık güneş doğsun bana. Bunu istiyorsunuz. Çünkü gerçekten insanlardan yorulmuşsunuz. İnsanların böyle laflarından, sözlerinden, dedikodularından, çekemediklerinden, sizi kıskandıklarından çok yorulmuşsunuz. Ve evlilik konularında, işte sosyal çevre, aşk konuları, evlilik konuları, ne bileyim ailevi konular, her konuda yorgunluklarınız var. Artık <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Artık böyle bu durumlardan birazcık çıkmak istiyorsunuz. Artık ayağınızın birini atmışsınız ve şu anki durumda iyileştikten sonra dışarıya çıkıp kendinizi göstereceksiniz artık. Yani bu şekilde gözüküyor. Kara bulutlar dağılıyor mu? Dağılıyor. Mutluluk geliyor mu? Geliyor. Bakın aşk, iş konularında düzelmeleriniz olacak. İş kariyerde yükseleceksiniz. Finansal konuda rahatlayacaksınız. Gerçekten böyle o kadar güzel ağaçlarınız var ki ferahlayacağınız günler geliyor ki sizlere. Sizler artık böyle attığınız adımlarda gerçekten emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Attığınız adımlarda başarılı olacaksınız. Aşk konularında düzelmeler olacak. Artık bir heyecan, tutku, aşk olacak sizlerde.
Ama diyorum ya, o kadar çok çökmüş ki içiniz. O kadar çok tükenmişlikleriniz var ki, o kadar çok yara aldığınız şeyler var ki bu yaralar yani kanaya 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 artık yani kabuk bağlayacak bu yaralarınız. Artık bu yaralarınızdan kurtulacaksınız. Çünkü o kadar çok sabretmişsiniz ki sabrın sonunda selameti göreceksiniz artık. Yani mutlu olacaksınız. Artık yani bu mükafatını alacaksınız bu sabretmelerinizin. Çünkü sizi çok kırmışlar, o kadar çok üzmüşler ki hayatınızı mahveden insanlar dahi olmuş. Yani çok yorulmuşsunuz. Ama artık diyor ki falımız, Aslan Burcu arkadaşlarımın bak iç taraf gerçekten çok temiz. Hiçbir sıkıntı yok. Artık diyor Aslan Burcu arkadaşlarım mutlu olacaklar, huzurlu olacaklar. Aşk ve tutku da geliyor diyor. Kendilerine bakacaklar artık. Zaten bakımlıdır aslan burçlar ama kendilerine belli bir zaman sanki birazcık salmışlar gibi. Yani bırakmışlar gibi kendilerini. Ama artık eski güçlü hallerine geri dönecekleri gözüküyor dedim ve gerçekten güçleneceğinizin işareti geldi bana, gözüktü. Aslan burcu arkadaşlarım eski gücüne kavuşuyor artık. Yani burada bir güçlenme durumu söz konusu. Güçlenecekler ve güçlendiği zaman da gerçekten asla onları kimse yenemeyecek. Yani sizler artık sizlerde şöyle bir şey olacak. Kendinizi korumaya almışsınız Aslan Burcu arkadaşlarım. Nasıl diye sorarsanız artık kulağınız duymuyor. Yani artık insanların laflarını, sözlerini kulağınız duymayacak. Yani kimseyi umursamayacaksınız. Onlar konuşsunlar, ben hayatıma bakarım. Onlar konuşsunlar, ben hayatımı yaşarım. Onlar konuşsunlar, ben başarırım. Onlar sadece izlesinler benim başarılarımı diyeceksiniz. Ve çok da iyi yapacaksınız. Onlara çok güzel de bir cevap vereceksiniz. Altta kalmayacaksınız. Yani sizler başarılarınızla, yaşadığınız aşklarla, yükseldiğiniz işlerle herkese çok güzel bir cevap vereceksiniz. Ve onların ağzını kapatacaksınız. Çünkü kendinizi korumaya almışsınız. Bakın geçmişte insanların laflarına takılıp takılıp üzülürken Yani bunlar dedikodumu yapıyor diye kendinizi inzivaya çekerken, geri çekilirken, onlar konuşuyor diye üzülürken artık şunu fark edeceksiniz. Ya bu insanlar beni hep aşağıya çektiler. Beni hep üzdüler. Ben kendimi kapattım bunların yüzünden. Artık yapmak istediklerime odaklanacağım. Benim hayallerim çok güzel. Benim planlarım, projelerim, hedeflerim var. Benim bunlarla uğraşmam lazım. İnsanların boş laflarıyla, dedikoduyla uğraşacak bir dakikalık bir zamanım yok benim. Ben artık kendi hayatımda iş, kariyer konularında yükselmeye bakacağım. Aşk konularında bir aşk geldiği zaman bana ben aşkımı doya doya yaşayacağım. Aşk, tutku, heyecanı doyasıya yaşayacağım. Yani onlar bana hiçbir şey kazandırmadı. Artık yani faydadan çok zararları var bu insanların. Ben kendimi korumaya aldım. Hiç kimseye tınlamıyorum. Umurumda bile değilsiniz. Ben hayatımı yaşıyorum. Hayatıma bakıyorum. Kendime adapte oldum. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz diyeceksiniz. Gerçekten de bunu başardığınız zaman da sizler zaten güçlüsünüz aslan burçları. Ben biliyorum sizleri. Sizler gerçekten güçlüsünüz. Bastığınız yeri titretirsiniz ve her şeyin üstesinden de gelirsiniz. Bir tanelerim. Bunu kendinize yapmayın. Sakın böyle insanların laflarına, sözlerine takılıp da aşağı çekilmeyin. Ama zaten diyorum ya, güçleneceksiniz. Sadece şu anki durumunuzda birazcık işte yorgunluklarınız var ya, o yüzden diyorum bir an önce silkelenip toparlanıp ayağa kalkın ve gerçekten falınızdaki gibi güçlü bir şekilde hayatınıza başlayın. Kendinizi korumaya almış mısınız? Almışsınız. Artık duymayacaksınız, kimseyi görmeyeceksiniz. Duymayıp görmeyince de gerçekten başarılı olacağınız gözüküyor. Bakın burada renginiz çok güzel çıkmış. Aşk geliyor mu? Geliyor. Kırmızı renk var. Çok güzel, tertemiz bir aşk gelecek sizlere. Yanında beyaz renk var. Türk bayrağı gibi çıkmış. Çok güzel. Yan yana çıkmışlar. Aşk geliyor ve yanında temiz bir sayfa açılacağı gözüküyor ve sarı var arkadaşlar. Başarıdan başarıya koşacaksınız. Artık kara bulutlar dağılıyor. Karanlıktan da aydınlığa çıkacaksınız. Çok güzel bir gelecek sizlere bekliyor. Dış görünüşünüzde değişimler yapacaksınız. Kılık, kıyafet değişecek. Saç baş değişecek. Artık o kadar güzel bir şekilde dışarıya çıkacaksınız ki. Of of diyecekler, ne kadar güzel bir bayan geliyor. Ne kadar güzel bir erkek geliyor. Yani bunu dettireceksiniz insanlara. Bastığınız yeri gerçekten titreteceksiniz. Çünkü artık içinizdeki mahkemeyi bitiriyorsunuz. Ve gerçekten o kadar güzel bir döneme adım atacaksınız ki balıklarınız kocaman çıkmış. Yani kısmetleriniz de var.
Sizler iç olarak dış olarak değişim var, yenilikler var, para var, aşk var, iş kariyer var. Artık mutlu olacağınız kısmetler var, güzel gelişmeler var ama şunu söylemeliyim ki sizler nedense evlilik problemlerinizi çözemiyorsunuz. Yani neden bilmiyorum ama soğumalar olmuş gözüken o evlilik sorunlarını aşamıyorsunuz bir türlü. Yani belki sizi anlamayan bir eşle birliktesiniz. Bilmiyorum. Hani ne sorunuz var? Belki akrabalardan karışan mı var size? Dışarıdaki çevreden karışan mı var evliliğinize? Bilmiyorum ama sizler nedense evlilik problemlerinizi çözemiyor olarak gözüküyorsunuz. Hani gelecekte de mücadele edeceğiniz tek konu evlilik konusu olarak gözüküyor. Hani bunlarla evlilik konusuyla birazcık canınız sıkılabilir. O gözüktü. Aşılmayacak dağları aşmışsınız olarak gözüküyor geleceğinizde. Yani sizler o kadar çok güçleneceksiniz ki öncesinde aşamadığınız hangi konu varsa hepsini bir bir aşıyorsunuz. Çok güzel. Sonrasında bir anahtar var. Sizler ya bir ev alacaksınız ya bir araba alacaksınız. Çünkü hayalinizde ev, araba gözüküyor. Ama ağırlık olarak gözüken ev gözüküyor. Bir anahtar alacaksınız. Ev ya da araba hayaliniz var ama ağırlıklı olarak ev. Yani bu anahtar sanki evin kapısını açacak gibi gözüküyor. İnşallah arkadaşlar ev ya da araba alacaksınız olarak çıkmış. Kara bulutlar evet dağılıyor. Rahatlayacağız, ferahlayacağız bir döneme giriyorsunuz. Sadece sosyal çevre işte sizi yormaya çalışacak ama onda da zaten sizler buna izin vermiyorsunuz. Çok iyi de yapıyorsunuz. Sağlık olarak arkadaşlar sanki böyle çok fazla efor sarf edeceksiniz. Yani net kararlar alıp hayatınıza adapte olmaya çalışırken sanki o efor sarf ederken birazcık bağışıklığınız düşebilir. O yüzden bağışıklığınızı kuvvetlendirecek şeyler yiyip içerseniz onu da önleyebilirsiniz. Çünkü sağlık konusunda böyle hassas çıkmışsınız. Bağışıklığınız düşük çıkmış. Baş ağrıları çıkmış orada. Sanki böyle mide yanmaları gibi sorunlar da yaşayabilirsiniz. Bu nedenden dolayı da lütfen diyorum ya, efor sarf ederken sağlığınızı etkileyecek kadar efor sarf etmeyin. Çünkü gerçekten sağlık ilk başta gelmeli ve önemlidir arkadaşlarım. Sizler sanki birden bir şeylere kalkışacaksınız. İyi de yaparsınız. Hayatınızı birden toplamak istersiniz ama nedense orada sağlığınız etkilenecek bundan. Hani yormamaya çalışın kendinize, oldu mu bir tanelerim?
Falınız çok güzel. Geçmiş ne kadar yorucu olsa da sizlere ama geleceğiniz bir o kadar da güzel olacağı benziyor arkadaşlar. İnşallah bir tanelerim. Falınızı sonlandırdım. Genel bakımınız bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir kurban olduklarım. Hep iyi insanlarla karşılaşın oldu mu bir tanelerim? Kötüler olmasın, iyiler olsun hep hayatınızda. İyiler çıksın inşallah. İyi insanlarla karşılaşın oldu mu bir tane? Falınızı sonlandırdım. İnşallah da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Aslan burçları, zorluklar yaşamışsınız ama sizler her şeyin üstesinden gelirsiniz. Ben buna inanıyorum ve güveniyorum sizlere. Sizler küllerinizden doğup tekrar eski gücünüzü kazanıp ve güçlü bir şekilde o insanlara kendinizi gösterirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere güveniyorum, inanıyorum. Sizler başarılı insanlarsınız ve benim gözümde her zaman başarılı ve güçlü olarak gözükeceksiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum. Canlarım, bir tanelerim benim. Güçlü aslan burçlarım, güzellerim, yakışıklarım. Allah'a emanet olun, oldu mu? Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Başta sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu? Hepinizi çok seviyorum canım aslanlar. Haydi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.